Roblox yokken yapılabilecekler. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Marvel son çizgi romanı inceleyeceğiz. Roblox yokken yapılabilecekler. Evet, 2000 IQ'yuz. Yanımda bugün Sercan abimiz var. Merhaba. Abicim, izin verirsen bir okuyalım. Basma üstüne. Evet arkadaşlar, ondan kurtulduk. Şimdi ilk öncelikle bu arada ben şunu size söyleyeyim. Bu videoda bu ablanın şu kadar göbeği olabileceğini, sonsuz gücü olan Thanos abimize, karıncayla gelen Ant-Man abimize ve kafasına yeşil bir şey tükürülmüş abimiz de olacağız. Konuyu anlatan baştan beri kötü adam Thanos. Komik bölümler 1. Arkadaşlar, ben okudum ve şöyle bir detay buldum, bakın. Burada bir dakika, hemen buluyorum. 2 dakika. Bu abimizi, Thanos abimiz toz olup yok ediyor da. Peki nasıl ışınlanıp da buraya geliyor? Ve bir tane daha şeyim var. Burada madem o kadar gücüm var, niye bunları salıyor? Thanos burada şuna gel lan diyor ya. Yani bir de gözüne fener tutmuşlar, içine sokmuşlar ameliyatla. Şöyle yakmış feneri. Bu arada onun pilini nasıl değiştiriyor acaba? Bir şey diyeceğim. Abim, sen Infinity War'da uzayın şuracığına bile çıkmadan nefessizlikten bayılmıyor muydun? Ulan şimdi uzayın ortasında savaşa giriyorsun. Bakın. Bu Aqua abimizin sonsuz katı buysa, bunu da yok eden buysa, peki sinek niye çağırıyorsunuz ya? Isıracak mı? Sen ne düşünüyorsun? Bu arada Peynir abinin burada bir tane çok sevdiği birisi vardı. Hatta konuşuyorlardı. Bu Köpke abimiz. Bugünkü bonus geliyor. Abimiz burada ölmüyor. Peki burada ne yapıyor? Bu küçücük bir şey değildi. Bu arada bu adam daha demin buradayken nasıl böyle manyak bir şeye dönüştüğünü bana siz açıklar mısınız? Ve bitiyor.
Tabii ki de peynir abimle.